Herkese selamlar. Bugün yapımı çok kolay tavuk tantuni hazırlıyoruz. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak tencereye bir adet kemiksiz tavuk göğsü ve bir çay bardağı suyu ekliyorum. Üzerine bir dilim de limon atıp suyunu çekene kadar pişiriyorum. Tavuklar suyunu çektikten sonra da farklı bir tavaya geçiyorum ve yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tavukları birkaç dakika boyunca yağda kavuruyorum. Sonrasında baharatlarını ekliyorum. Toplam bir yemek kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı da karabiber ekledim. Tuzunu da ekledikten sonra baharatlarla birlikte de kavurmaya devam ediyorum. Son olarak da bir su bardağı su ekliyorum. Biraz suyunu çektikten sonra da ocaktan alabilirsiniz.